Hello çocuklar. <laughs> Benim adım Mimoza. altı senedir Barcelona'da yaşıyorum ve bu kanalımda sizlerle yediklerimi, içtiklerimi, gezdiklerimi, gördüklerimi ve deneyimlerimi paylaşıyorum. Bugünkü konumuz spor. Spor yapmaya motive olmak, evde spor yapmaya motive olmak. Bu enerjiyi ve bu motivasyonu nereden buldum? Bu videoyu hazırlamadan önce Instagram'dan da sizlere bazı sorular sordum. Hem sizin fikirlerinizi aldım, zorlandığınız noktaları sordum. Hem kendi deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım hem de sizlerden gelen cevaplar ve sorular üzerinden konuşacağız. Şimdi birinci <laughs> soru, en çok gelen ilk ve tek ve en büyük soru. Mimoza, nasıl evde spor yapmaya motive oluyorsun? Bu arada fark ettiyseniz spor kıyafetlerimi giydim. Çünkü spor yapacağım. <laughs> İlk ve tek söylemek istediğim şey, sporun verdiği o hazzı ve güzel enerjiyi ve hissi hissettikçe zaten yapasın geliyor. Bu, bu döngü oluyor. Ben şu anda artık bu döngünün içerisindeyim ve sporun bana nasıl iyi hissettirdiğini biliyorum. Sonrasında nasıl sanki dünyayı ele geçirebilirmişim gibi bir his verdiğini biliyorum. Bana iyi gelen şeyleri söyleyeceğim. Umarım sizin de işinize yarar bu bilgiler. Şimdi öncelikle benim spor yapmak için çok iyi bir nedenim var. E, neden spor yapmaya niyetli olduğunuzu araştırmanızı öneriyorum. Umuyorum ki bu başkaları için güzel gözükmek vesaire gibi dış faktörlere dayalı bir motivasyon değildir. Motivasyonunuz ne kadar sizin içinse, sizin içinizdense, içsel bir faktördense o kadar iyi. Ben sporu sağlıklı olmak, fit olmak, ileride yaşlandığımda sağlıklı olmak ve enerjik olmak için yapıyorum. Benim babamın halası, yani benim büyük halam ve babamın eniştesi, büyük eniştem. İkisi de sporculardı. Hatta olimpiyat sporcularıyla sporcularıymışlar. doksan doksan beş yaşına kadar yaşadılar ve hala o yaşlarına kadar gayet enerjik, gayet hem fiziksel hem mental olarak gayet iyilerdi. Ve benim için bence bu hayatta en önemli örnekler kesinlikle büyük halam ve büyük eniştem. Çünkü ben de öyle yaşlanmak istiyorum. Hayatımız boyunca bu vücudun içerisinde olacağız. Bize başka bir vücut verilmeyecek, başka bir şans verilmeyecek. O yüzden içinde bulunduğumuz bu vücuda ne kadar iyi bakarsak bizim için o kadar iyi. İkincisi, ben zaten uzun yıllardır spor yapıyorum. Ben her zaman sporcuydum. Bütün ortaokul ve lise boyunca voleybol oynadım. Profesyonel lisanslı voleybolcuydum. Ondan sonra üniversitede bıraktım. Üniversitede hiç ne voleybol oynadım, çok az spor yaptım. Böyle giderdim cime ama yani yalandan giderdim. Öyle çok aktif bir dört sene geçmedi üniversitede açıkçası. Ondan sonra İstanbul'a döndüğümde hayatımda ilk defa bir personal trainer'la çalışmaya başladım. O zaman çok sevdim personal trainer'la çalışmayı. Çünkü birincisi sizin hiçbir şey düşünmenize gerek kalmıyor. İkincisi hep farklı şeyler yaptırıyor, hiç sıkılmıyorsunuz. Hayatımda hiç E, olmadığım kadar fit bir noktaya geldim o zaman. O dönemden sonra da Barcelona'ya taşındıktan sonra hep böyle yine işte spora giderim, gitmem vesaire. Ama ne zaman ki evlere kapandık iki bin yirmide, pandemi oldu, karantina oldu ve ben dedim ki böyle evde otura otura bu iş böyle olmayacak, sadece oturup yiyorum yani. O zaman ilk defa evde düzenli spor yapmaya başladım. Şimdi geliyorum nasıl başladığıma aslında ve beni nelerin motive ettiğine. Birincisi bir rutin oluşturdum kendime. O zaman da şu anda hala da bir rutinim var. Sevdiğiniz bir rutin oluşturunca o rutinin arasına sporu kattığınız zaman matın üstüne geçmek çok daha kolaylaşıyor. Mesela ben şimdiki rutinimden bahsedeyim. Normalde çalışıyorum, ofise gidiyorum. Ofise gittiğim günlerde akşamları spor yapıyorum. En çok gelen şikayetlerden biri akşam eve geldikten sonra çok yorgun oluyorum, işten sonra spor yapacak halim kalmıyor, kendimi koltuğa atıyorum oluyor. Benim için bana en iyi gelen şey şu. Ben de işten eve yorgun geliyorum. Ama eve geldiğim zaman şunu düşünüyorum. Bunu sezgisel beslenme videomda da anlatmıştım. Eğer o videoyu da izlemediyseniz izlemenizi öneriyorum. Şuraya bırakıyorum. Tamamen vücudumu dinlemek bana çoğunlukla şunu gösteriyor. Evet yorgunum ama bu zihinsel bir yorgunluk. Fiziksel bir yorgunluk değil. Çünkü zaten bütün gün ofiste sandalyenin üstünde oturdum. Fiziksel bir yorgunluk olamaz. Ya da işte yol yorgunluğu olabilir bu İstanbul'da yaşayanlar için. Fark ederseniz vücudunuzun hareket etmeye ihtiyacı var. Hareket etmekten kastım haldır huldur spor yapmak olmayabilir ama esnemeye, biraz stretching yapmaya, birazcık kendi kendinize kalmanıza ihtiyacınız olabilir. Ve hemen spor kıyafetlerimi giyiyorum. Üstüme spor kıyafetlerimi giymek beni her zaman direkt motive ediyor. Burada bence güzel olan bir şey de güzel spor kıyafetleri edinmek. Beni güzel spor kıyafetleri çok motive ediyor. Yani içinde iyi hissettiğim, kendimi güzel hissettiğim spor kıyafetleri edinmek çok iyi hissettiriyor. Eğer evden çalışıyorsam ya da hafta sonuysa yine rutinim var. Sabah kalkıyorum, telefonuma bakmıyorum sabahları. Önce meditasyonumu yapıyorum, sonra kahvemi yapıyorum. Bu sırada üstüme spor kıyafetlerimi giyiyorum yine. Meditasyonumu yapıyorum, kahvemi içiyorum. O sırada birazcık kendime geliyorum, uyanıyorum. Kahvemi de içtikten sonra zaten kendime gelmiş oluyorum ve hop hemen kendimi matın üstüne atıyorum. Bunu böyle sevdiğim bir rutin haline getirmek beni aslında motive ediyor. Sporu hatırlatacak şeyleri gözünüzün önüne koymak çok önemli. Spor çantanızı hazırlamak olabilir eğer cime gidiyorsanız. Bu spor kıyafetlerinizi dolaptan çıkartıp gözünüzün önüne koymak olabilir. Spor matınızı yere sermek olabilir. Bu bakın müthiş bir adım ve burada önemli olan şey aslında bu hep sadece spor için değil ama belli bir rutin oluşturmak isteyenlerin, belli bir hedefi olanların yapmasının tavsiye edildiği bir şeydir. Nasıl bir cümle kurdum?
Derler ki aradaki adımları azaltın. Ona ulaşabilmeniz için ne kadar az adım olursa o kadar kolay olur oraya ulaşabilmeniz. İşte ne bileyim, müzik dinleyecekseniz müzik setinizi kurun oraya. Playlistinizi önceden bulun, hazırlayın. Yapacağınız videoyu önceden bulun, hazırlayın, programlayın. O an heh, hadi ben spor yapayım dediğiniz zaman işinizi kolaylaştıracak. Ya da mesela atıyorum spor salonuna gidiyorsanız eve uğramayın işten sonra. Eve uğrayıp koltuklara yayılıyorsanız demek ki olmuyor. O zaman spor çantanızı yanınıza alın ve işten direkt spora gidin. Atomic Habits diye bir kitap var. Bilmiyorum aranızda okuyanlar oldu mu? Bu işte e, sadece spor için değil, herhangi bir alışkanlık geliştirmek isteyenler için. O kitapta şöyle diyor. Dört tane adım var. Diyor ki make it obvious. Yani barizleştirin olayı. Adımları azaltın dediğim gibi. Make it attractive. Hoşunuza gidecek bir şeye dönüştürün. Mesela size bir örnek veriyorum. Atıyorum yürüyüş yapmayı sevmiyorsunuz ya da koşmayı, neyse. Bunu sevdiğiniz bir aktiviteyle birleştirin. Mesela podcast dinlemeyi seviyorsunuzdur. Mesela işte müzik dinlemeyi seviyorsunuzdur. Mesela kitap, sesli kitap okumayı istiyorsunuzdur. İkisini birleştirin. Böyle bir arkadaşım var, diyor ki dizi saatleriyle spor saatlerimi aynı saate getiriyorum ki işte koşu bandının üstündeyken bir yandan Sadakatsiz'i izleyeyim mesela. Anladınız mı? Herhangi sevdiğiniz bir şeyle birleştirirseniz bunu attractive, çekici kılarsınız. Üçüncüsü diyor ki make it easy. Sizin için onu yapmasını kolaylaştırın ve sonuna da mesela bir hediye koyun. Bu tabii ki hadi spor yaptım yemek yiyeyim gibi bir hediye olmasın. Ama sevdiğiniz bir işte oyunu oynayacağınıza söz verin sonrasında. Ya da işte ne bileyim spor salonuna gidiyorsanız ondan sonra saunaya gireceğinizi düşünün. Aslında ilk başta başladığınızda belki sonda bir kendinize ödül vermek isteyebilirsiniz. Ama zaten bir noktadan sonra spor yapmanın size verdiği o iyi hissi yaşadıktan sonra ve enerjiyi yaşadıktan sonra kendinize ödül vermenize bile gerek kalmıyor. Çünkü o his zaten sizin ödülünüz oluyor. Lütfen yalvarıyorum, kendinize çok yüklenmeyin. Kendinize yüklenirseniz zaten o sürekli bir şey olmayacak. Üf, bugün de spor yapmadın. Bak şu kız nasıl spor yapıyor. Her... Benim için diye olabilirsiniz bunu. Of, Mimoza'ya bak, her gün spor yapıyor. Ben yapamıyorum. Ben o enerjiyi bulamıyorum. Birincisi, kendinizi asla başkalarıyla karşılaştırmayın. Bakın bunu söylemesi kolay, yapması çok zor bir şey. Ama birincisi, kendinizi karşılaştırdığınız o insanların geçmişini bilmiyorsunuz. Ya da geçmişini iyi araştırın önce. Çünkü mesela atıyorum siz kendinizi benimle karşılaştırıyor olabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi zaten ortaokuldan beri voleybol oynayan, hayatında hep spor olmuş, personal trainerlarla çalışmış kaç kere bir insanım. Şimdi siz eğer spora ilk defa başlayan biriyseniz benim şu anki bu halimle kendinizi karşılaştırmamanız gerekiyor. İlham almak kesinlikle çok güzel bir şey. Benim de ilham aldığım insanlar var.
Ama Jay Shetty'nin podcastında şöyle bir şey söylüyordu. Not envy the person, study the person. Yani o kişiyi kıskanmayın, o kişiyi çalışın. O kişi nereden gelmiş? Ne zamandan beri spor yapıyor? Nasıl bir geçmişi var? Bunu önce bir isterseniz araştırın. Sadece kendinizle karşılaştırın. Kendinizin ne kadar yol kat ettiğine bakın. Atıyorum bundan iki üç hafta önce bir tane şınav bile çekemiyorsunuzdur. Hadi bir ay diyelim, bir buçuk ay diyelim. Bir tane şınav çekebildiniz. Bu mükemmel bir şey ve bunun için kendinizle gurur duymanız gerekiyor. Ya biz dün bunu babamla konuşuyorduk. Siz arkadaşlarınızla gurur duymuyor musunuz? Arkadaşlarınıza helal olsun sana demiyor musunuz? Ya da motive etmiyor musunuz? Aynı şefkati ve aynı motivasyonu neden kendinize göstermiyorsunuz? Deyin ki helal olsun Mimoza sana ya, helal olsun gelişimine deyin. Neden bunu yapmıyoruz? Hayatımızın hiçbir kes şeyinde yapmıyoruz, alanında yapmıyoruz. Takviminizde spora yer açmak önemli bir adım olabilir. Haftalık programınızı yaparken spora bir alan oluşturmak önemli olabilir. Şimdi dediniz ki bana çok çalışıyorum, sabah erken işe gidiyorum, akşam eve gidiyorum. Bakın gerçekten bunlar bir bahane. Bunu yüzünüze vurmak istemezdim ama bu gerçekten bir bahane. Ben günde bir saat spor yapmıyorum. Bakın ben günde max kırk beş dakika, max kırk dakika, normalde günde otuz dakika. Sadece otuz. Ha, her günde değil bu arada, yanlış anlaşılmamasın ama yaptığım sporun süresi otuz dakika. Gününüzün içerisinde otuz dakikayı bulamayacak mısınız? Hadi otuz da olmasın. Bakın otuz da olmasın. Yeni başlıyorsanız spora. Günde on dakika, on beş dakika yok mu? Yok mu? Bana yok diyemezsiniz. on dakikanın, on dakikan bile yok diyemezsiniz. Çünkü eminim Instagram'a baktığınız on dakikanız var. Hiç mi yok? O zaman şunu size önerebilirim. Ben eski işimde çalışırken aynı dediğiniz şeyi yaşıyordum. Sabah işe gidiyordum. Akşam eve geldiğimde hiç spor, ne spor yapacağım ya şimdi filan oluyordum. Baktım ki bu böyle olmayacak. Spor yapmayı bıraktım. O zaman dedim ki Mimoza, o zaman sabah erken kalkarsın, işe gitmeden önce sporunu yaparsın. Böylelikle onu sabahtan atarsın kenara. Günün geri kalanında ne yapmak istersen yaparsın. Ve ben bu şekilde sabah yedi kırk beşte kalkıyordum. altı kırk beşte kalkmaya başladım. yedide matın üstüne geçiyordum. Önce birazcık esniyordum, kendime geliyordum. Yarım saat sporumu yapıyordum. Duşumu alıyordum ve işe gidiyordum. Ve bu beni o kadar iyi hissettiriyordu ki size anlatamam çünkü aslında bu hissi birazcık özlüyorum. O sabah erkenden yapılan spor. Sabah dokuzda işe gidiyorsunuz ve böyle şey oluyordum ben. Ben bugün, aa, ben bugün spor bile yaptım. Sabah dokuzda. Çünkü o <laughs> sırada o kadar ne yaptım farkında olmuyordum ki uykuluyum falan falan, hani Sabah hava karanlık, kışın falan. O kadar farkında olmuyordum ki aa, aa ben sporumu bile yaptım bu sabah. Ve sonra günün geri kalanında o kadar enerjik oluyorsunuz ki. Öyle gelmiyor olabilir. Çok bu bana gelen mesajlardan bir tanesi. Çok yoruluyorum. Geri, günün geri kalanında yorgun olacağımı düşünüyorum. Birincisi bu bir ön yargı. Yorgun olmayacaksınız. Belki ilk başta yorgun olacaksınız. Çünkü vücudunuz hiç buna alışık değildir. Ama bir hafta sonra, iki hafta sonra zaten alışacaksınız ve o spor size enerji vermeye başlayacak. Öğle aranızı kullanın. Öğlen yemeği aranız bir saatse yarım saatinde yemek yiyebilirseniz yarım saatinde çıkın, yürüyün. Ne tür sporlardan hoşlandığınızı keşfedin. Ben takım sporu çok seviyorum. Voleybolcuydum diyorum zaten. En sevdiğim şey voleybol oynamak. En. Ben voleybol oynarken bana spor yapıyormuşum gibi gelmiyor zaten. Ben o sırada unutuyorum. Dünyayı unutuyorum. Her şeyi, bütün problemlerimi unutuyorum. Koşmaktan nefret ediyorum. En sevmediğim şey. Koşmayı asla mantıklı bulmuyorum. Çünkü koşuyorsun koşuyorsun nereye? Hele şeyin üstünde koşmak en mantıksızı. Koşuyorsun koşuyorsun hiçbir yere varmıyorsun. Hani dışarıdayken en azından bir yere varıyorsun. Demek ki koşmak bana göre değil. Kendi kendime spor yapmayı sevmemin nedenlerinden bir tanesi de onu kendime ait bir zaman olarak görmek. Meditasyon gibi bir şey ya. Müziği açıyorsunuz sonuna kadar, dans ede ede. Sadece kendinizin olduğu, kafanızı boşalttığınız, problemlerinizi unuttuğunuz bir maksimum bir saat. Ve bu beni çok iyi hissettiriyor. Kendi sevdiğiniz sporu bulmak için de deneyin. Farklı şeyler deneyin. Bir arkadaş bulun kendinize spor yapmayı seven. Pilates deneyin, yoga deneyin, H I I T deneyin. Sevmediğiniz bir şeyi sürekli yapamazsınız. Yazanlar olmuş bana, çok sıkılıyorum. O zaman demek ki onu yapmayacaksın. Başka bir şey yapacaksın. Ben de hep aynı şeyi yapmıyorum. Sürekli H I I T yapmıyorum. Ben de değiştiriyorum çünkü ben de sıkılıyorum aynı hareketleri yapmaktan. Yürüyüşe çıkıyorum. Ya da gidiyorum parkta aynı sporu parkta yapıyorum. Alıyorum telefonumu yanıma. Parkta yapıyorum. En azından güneşte, açık havada yapmak bana iyi hissettiriyor. Yine sezgisel beslenme videomda bahsettiğim gibi vücudumu dinliyorum. Fark ettim ki regli takvimimle çok alakalı. Regli olana doğru olan haftalarda hiç öyle haldır huldur sporlar yapasım gelmiyor. Regli olduğum günlerde zaten gelmiyor. O zaman daha böyle yoga, stretching, rahat şeyler yapıyorum. Reglim bittikten sonraki hafta mesela o on gün müthiş enerjik oluyorum. O zaman hoplamalı zıplamalı şeyler yapıyorum. Vücudunuzu dinleyin. Vücudunuz size söylüyor zaten. Bu arada sorulan sorulardan bir tanesi de şuydu. Bir programın var mı? Bir program takip ediyor musun? Yoksa kafana göre mi yapıyorsun diye. Aslında bir programınızın olması iyi bir şey. Personal trainerlarla çalıştığınız zaman genellikle onlar bunu düşünerek birazcık size program yaptırıyor. Ben açıkçası düşünmüyorum. Yani hani bugün kol yaptım, yarın bacak yapayım. İşte ertesi gün karın çalışayım. Ondan sonra işte ağırlık çalışayım, öteki günde H I I T yapayım falan gibi çok düşünmüyorum. O gün karar veriyorum. O gün ne hissettiğime göre karar veriyorum. Ama olabildiğince karışık yapmaya çalışıyorum. Yani bir hafta boyunca da sadece bacak çalışmıyorum. Sonra zaten takip ettiğim YouTube kanallarını size söyleyeceğim. O kanallarda zaten her türlü Egzersiz videosu olduğu için illaki o güne uygun bir şey buluyorsunuz yani hiç zor değil. Arkadaşlarıma sorduğum zaman nasıl motive olduklarını, gelen cevaplardan bir tanesi şeydi. Kendime küçük hedefler koyuyorum. Çılgın hedefler koyunca onlara ulaşamayınca tabii ki insan kendini kötü hissediyor. Ama eğer küçük hedefler koyarsanız ve bir arkadaşla sözleşmek, bu da çok gelen cevaplardan bir tanesiydi. Kendinize bir, bir tane arkadaş edinin. O arkadaş sizi sürekli gaza getirsin. Yani birbirinizi gaza getirin. Spor kıyafetini bir giy önce üstüne. O zaten onu konuştuk. Sonra dedim ki Mimoza tamam, çok yüklenme kendine. Matın üstüne bir çık. Bir şöyle bir esne. Ve diyorum ki başka bir şey yapmak zorunda değilsin Mimoza. Sadece bugünü, bugün sadece ısın o zaman diyorum. Yani stretching yap. Stretchingler yaparken zaten vücudunuza bir o havaya sokuyorsunuz. O havaya bir giriyorsunuz zaten. Ondan sonra zaten diyorsunuz ki ya aslında hani üçte şınav çeksem, beşte squat yapsam hani yaparım ya şu an oluyorsunuz. Ya hadi tamam ısındım bayağı, squat da yaptım, şınav, tamam hadi o zaman bir küçük bir yirmi dakikalık bir workout yap. Bu adım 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 başladığım günlerde gayet güzel spor yaptığım ve böyle kan ter içinde bitirdiğim günler oluyor. Bunu yapmaya kendimi teşvik edip matın üstüne çıkıp stretching yaptıktan sonra hayır ya benim canım şu anda karnıyarık ve pilav yemek istiyor dediğim ve mattan kalkıp spor <laughs> kıyafetlerimle gidip buzdolabını açıp yemek yediğim günler de oluyor. Ama işte orada önemli olan gerçekten karnımı dinlemek, vücudumu dinlemek, gerçekten canım ne istiyor. Önce ona bir şans verin, bir spor yapmaya teşvik etmeye çalışın. Matın üstündesiniz, hala vaktiniz olmuyor. Hakikaten canınız pilav yemek istiyor. Gidin pilav, pilavı yiyin. Yiyin, afiyet olsun. Spor yapacağım, on kilo verince mutlu olacağım. Bu zaten genel hayatta da bu söylenen bir şeydir. Şu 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 olunca mutlu olacağım demeyin, öyle bir şey yok. Sürece odaklanın. Nasıl derler ya, journey'den keyif alın. Seyahatten keyif alın. Size nasıl iyi geldiğini düşünün. Şöyle cevaplar da çok gelmiş mesela. Biliyorum ki çok uzun sürecek sonuçlarını görmek. Bu arada hani sonuç görmek denilince anlıyorum ki ben orada insanlar zayıflamaktan bahsediyor ya da işte kilo vermekten ya da karın kası görmekten bahsediyor. Sonuçları görmek çok uzun sürecek biliyorum. O yüzden de çok üşeniyorum. Yani o zaman çok sert olacak <laughs> bunu söylemek ama yani o zaman hayatta hiçbir şey yapmayın. Çünkü hayatta hiçbir şey hemen olmuyor ki. Her şey için çalışmanız gerekiyor. Her şey için birazcık efor sarf etmeniz gerekiyor. Spor da öyle. Eğer hayalinizde fit bir vücuda sahip olmak varsa terlemeniz, kalori yakmanız, hareket etmeniz gerekiyor. Bu normal. Şunu hatırlatın kendinize. Bunu babamla konuştuk. O söyledi. Uzun bir süre çalışıp, sabırlı olup, başarılı olduğun bir anını düşün. Bu hayatın herhangi bir anı olabilir. Herhangi bir şey için olabilir. Hangi özelliklerin o başarıya ulaşmanı sağladı? O hisleri hisset. O hisler neydi? Onları bir hatırla. Ve şunu fark et ki Aynı şeyleri bunun için de yapabilirsin. Buna da adapte edebilirsin. Motive olmak için neye ihtiyacınız var? Ne olsa üşenmezsiniz spor yapmaya. Bunu düşünün. Şunu, şu an bu videoyu durdurun ve bunu düşünün. Ne olsa spor yapmaya üşenmezsiniz. Haftada kaç kere ve nasıl yapıyorsun demişler. Haftada kaç kere yaptığımı bilmiyorum. Çünkü belli bir düzenim yok. Bazı haftalar altı kere yapıyorum. Bazı haftalar üç kere yapıyorum. Bazı haftalar hiç yapmıyorum. Yazın bir ay boyunca hiç spor yapmadım. Yapmadım. Çünkü o sırada gezmekle, içmekle, eğlenmekle meşguldüm. Ama sonra ne zaman ki döndüm rutinime, canım istedi zaten, vücudum istedi spor yapmak. Ve günde dediğim gibi otuz kırk dakikadan fazla yapmıyorum. E, spor ekipmanları ve kıyafetleri sorulmuştu. Bir sene filan evde sadece matım vardı. Ağırlıklarım filan hiçbir şeyim yoktu. Matım vardı, ipim vardı. İp atlıyordum. Ondan sonra iki kiloluk dumbbell'lar aldım kendime. Daha da yeni, işte bir altı ay belki oldu olmadı, beş kiloluk dumbbell'lar aldım. Onlarla çalışıyorum. Diyeceğim şu ki hiçbir ekipmana aslında ihtiyacınız yok. Vücut ağırlıklı antrenmanlar yapıyordum. Lastik iyi bir şey. Lastik alabilirsiniz. Yuvarlak lastiklerden diyorum. Hani böyle dizinizin etrafında geçirdiğiniz. Lastik, dumbbell, ip, mat. Benim ekipmanım bu kadar. iki kiloluk ve beş kiloluk dumbbell. Şimdi bir tane kendime üç kiloluk alayım diyorum. Böyle tam arası bir şeye ihtiyacım oluyor bazen ama artık bu hani işin şımarıklığı yani aslında gerek de yok. Spor kıyafetlerimin de çoğu Oysho zaten. Şu anda üstümdeki evet her şey Oysho. Keşke şu an Oysho bana sponsor olmuş olsa bu videoda da desem ki benden de size Oysho'ya indirim kodu ama henüz henüz değil. Ama bir gün olacak, göreceksiniz Oysho bana sponsor olacak. Para verip iyi spor kıyafetleri almayı tercih ediyorum. Çünkü ben gerçekten aldığım spor kıyafetlerini yüzyıllarca giyiyorum. Nereden başlanır? En büyük sorulardan bir tanesi de buydu. Birincisi personal trainer'la başlayabiliyorsanız bence en güzeli birincisi bu. Çünkü eğer hiç spor yapmadıysanız hayatınızda spor hareketlerinin nasıl yapılması gerektiğini bilmiyorsunuzdur büyük ihtimalle ve sakatlıklara yol açabilir. O yüzden bu çok tehlikeli bir şey. Kesinlikle eğer hiç evde spor yapmadıysanız birazcık kendinizi bu konuda eğitmenizi öneriyorum. Doktora önce bir gidin. Sağlığınız yerinizde mi? Vücudunuzda herhangi bir problem var mı? Çünkü ben burada kimseye yanlış bir şey yöneltmek istemiyorum. Bel fıtığı olan var, işte belinde dizinde problem olan var vesaire. Önce bir kesinlikle doktorunuzla konuşun. Ondan sonra işte personal trainer'la belki konuşun, konuşabiliyorsanız en azından hareketlerin nasıl yapılması gerektiğini öğrenirsiniz. Hiçbir şey yapamıyorum derseniz internetten araştırın. Her hareketin nasıl doğru yapılması gerektiğini gösteren videolar var YouTube'da. Squat'ın, lunge'ların nasıl yapılması gerektiğini öğrenin. Bir noktada olayı kaptığınız zaman her hareketin nasıl yapılması gerektiğini anlıyorsunuz ve tahmin ediyorsunuz. Ben çok spor geçmişi olan bir insan olduğum için evde rahatlıkla yapabiliyorum spor. Çünkü hareketlerin nasıl yapılması gerektiğini biliyorum. Bel çukuruma dikkat ediyorum. Mesela benim bel çukurum var. Yerde mesela bacak kaldırma hareketi diyelim ki yapıyorsunuz.
Orada mesela belinizin çukur olmaması gerekiyor. Böyle olması gerekiyor. Sumo squat dedikleri. Orada mesela dizlerinizin böyle içe doğru gitmemesi gerekiyor. Düz durması gerekiyor. Atıyorum lunge yaparken ağırlıklı lunge, sırtınızın her zaman dik olması gerekiyor. İlk başta başlıyorsanız mutlaka profesyonel destek almanız gerektiğini düşünüyorum. Bunun dışında internette yazdığınız zaman beginner workout, low impact workout, low impact zıplamasız olanlar, diz dostu olanlar, pilates workout, yoga fusion workout, bu gibi şeyler yazarsanız bunlar daha başlangıç seviyesi için uygun olan videolar. Beginner HIIT yazarsanız eminim başlayanlar için HIIT çalışmaları da çıkacak. Ama çok haldır huldur ilk başta kendinizi yorarsanız sonra demotive olursunuz. Küçük küçük başlayın. Isınmayı ihmal etmeyin. Isınma en önemli şey. Stretching ikinci en önemli şey. Isınmazsanız direkt sakatlanırsınız. Spor yaptıktan sonra da stretching en önemli şey. Ertesi gün kaslarınızın ağrıması çok normal. Benim şu an mesela karn, karın kaslarım ağrıyor çünkü dün karın çalıştım. Birazcık spor spora başladığınız zaman, bir rutine girdiğiniz zaman o ilk günkü ağrı gibi olmayacak zaten. Sonra bir daha o kadar ağrımıyor vücudunuz. Videoyu yarım bıraktığım zamanlar oluyor mu? Tabii ki oluyor. Yani size zaten Instagram'da da paylaşıyorum öyle şeyleri. Bir kere gerçekten spora başlayıp işte <laughs> karnıyarık yediğim bir gün olmuştu. Dura dura yaptığım oluyor. Yapamıyorsam hareketi biraz dinleniyorum, tekrar devam ediyorum. Ya da modifiyesini yapıyorum. Her hareketin bir tık daha kolay versiyonu oluyor genellikle. Atıyorum şınav çekerken ayaklarınızın üstünde değil dizlerinizin üzerinde çekersiniz. En sevdiğim egzersiz ne? Tabata yapmayı çok seviyorum. Hiç durmadan oluyor. Mesela her yirmi saniye yapıyorsun, on saniye dinleniyorsun, yirmi saniye yapıyorsun, on saniye dinleniyorsun ve hiç durmadan. Müzikle onu aynı ritme getiriyorlar hareketi. O çok eğlenceli oluyor. Geri sayımlar oluyor falan falan. Böyle kendimi çok gaz hissediyorum onlarda. Geçen hafta paylaştığım YouTube kanalları önerilerim videosunda Ali Abdaal'ı söylemiştim. Ali'nin paylaştığı bir şey vardı bir kitaptan. Happy Sexy Millionaire diye bir kitapmış. Orada şöyle bir şeyden bahsediyor. Are you thinking of quitting? Vazgeçmeyi mi düşünüyorsun? Evet. Cevabınız evet diyelim ki. Şunu soracaksınız kendinize. Zor olduğu için mi? Yoksa it sucks yani hmm, istemiyorsunuz diye mi? Zor olduğu içinse eğer cevap, is the challenge worth the potential reward? Yani bu yapacağınız şey sonuçta kazanacağınız ödüle değer mi? Eğer bunun cevabı evetse o zaman devam edin. Eğer sonuçta elde edeceğiniz ödül bütün bu çalışmanıza değmeyecekse o zaman bırakabilirsiniz. Sonra şunu söylüyor. Eğer cevabınız it sucks'tıysa, yani hmm, istemiyorum, hoşuma gitmiyor mesela. Hoşunuza gidecek bir şeye çevirebilir misiniz bunu? Eğer cevabınız hayırsa Vazgeçin. Yapmayın. Ama eğer cevabınız evetse, yani hoşunuza gidecek bir şeye çevirebilirseniz bunu. İşte mesela dedik ya, koşarken müzik dinleyin, podcast dinleyin, kitap dinleyin. Eğer hoşunuza gidecek bir şeye çevirebiliyorsanız şu soruyu sorun kendinize. Is the effort required worth it? Yani sarf edeceğiniz çaba buna değer mi? Evetse vazgeçmeyin. Hayırsa vazgeçin. Bu tabloyu çok sevdim. Bu da her zaman aklınızda olsun. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar elde edemezsiniz. Babamın lafı. Bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor farklı sonuçlar elde edebilmek için. Takip ettiğim spor kanallarını da paylaşıyorum. En sevdiğim iki kız Heather Robertson ve Growing Ananas. Ben sadece neredeyse bu iki kızın sporlarını yapıyorum. MadFit hem de başla, başlangıç seviyesi için çok güzel videoları da var. MadFit'te beginner diye ararsanız. Body Project, Fitness Blender, mister and missus Muscle, Pop Sugar Fitness. Pop Sugar Fitness'ta en sevdiğim bir adam var. Dupree. Jack, Jack Dupree mi? Jack Dupree mi? Bayılıyorum o adama. Natasha Ocean, Brett Larkin yoga gördüm, bir tane başlangıç için yoga gösteriyordu. Ve ayrıca tabii ki benim en sevdiğim Yoga with Adriene. En sevdiğim yoga kanalı. Umuyorum hepinizi spor yapma konusunda <laughs> gaza getirmişimdir bu videoyla. Bakın gerçekten inanın bana. Bir başlayın, birazcık devam edin. Sonra ne kadar iyi hissettiğinizi görünce ona bağımlı olacaksınız. O hisse bağımlı olacaksınız. Ne zaman motivasyona ihtiyacınız olursa Instagram'da açın benim videolarımı. Zaten sabit hikayelerime kaydediyorum bütün yaptığım sporları. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bye.